Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Güzel oyuncu Hande Erçel, ablası Gamze Erçel'in doğum gününden yepyeni karelerini paylaştı. Gamze Erçel doğum gününü ablası Hande Erçel ve yakın arkadaşlarıyla birlikte kutladı. Doğum gününden gelen yepyeni kareleri ve video görüntüleri sizler için kanalımda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.